Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün geçen videoda aldığımız ayıcık Sam'le toplam 100 kupa kasmaya çalışacağız. Hadi geçelim ve bu videoda senden toplam 101 kupa olmak üzere bu zorluğu yapalım. Videolar hakkında şöyle bir sizden konu almak isterim. Bana ne tarz videolar çekmemi istersiniz? Önerileriniz var mı? Ya da ne bileyim en azından hani birkaç tane olsa bile bana söylemek istediğiniz bazı şeyler var mı? Hani demek istersiniz mesela şöyle bir video çek ya da böyle bir video çek ya da videolarında şunlara dikkat et ya da edit yap filan dediğiniz kısımlar varsa söyleyin, bilmem iyi olur benim için. Bu arada Sam'in kendiliğinden ultisi de olması çok güzel bir şey. İlk kez oynuyorum. Yani şu an karakteri ilk kez oynuyorum ve Wi-Fi çekmiyor. Bana oynuyor, oyun oynuyor. Bu maç böyle sizinle konuşalım, sonra zaten videoları teker teker gösteririm. Editlerim ya da keserim videoyu. Oradan yaparım. Bu arada beni takip eden herkese çok ama çok teşekkür ederim. Gerçekten çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim dostlarım. Allah razı olsun sizden. Umarım hedefimiz 100 abone olsun. Hatta 50 abone de çok iyi olur. 50 abone olmak olsun. Şu an 20 küsürlerdeyiz ve bu çok hoş bir şey. Yani bütün arkadaşlarıma, emektarlarıma, abone olan arkadaşlarıma, ailemden üyelere falan herkese çok teşekkür ederim. Hedefim dediğim gibi 50 abone olmak. Onun haricinde neler söyleyebilirim? Yaz tatilindeyim. Anamur'dayım. Normalde ben Ankara'da yaşayan bir insanım. Şu an Anamur'dayım. Anamur Günlükleri diye bir video çekmeyi düşünüyorum. Ben videoları liste haline getirip bu videonun sonunda size göstereceğim. Kapak fotoğrafı da yaparım. Aa, aynen. Bu videoda kapak fotoğrafı ve gelecek videolarından birisini, hani ögelerinden birisini size göstereceğim. Hani siz belirlersiniz. Toplam 5-6 tane video fikrim var. Onların hepsini bir kağıda yazıp her birini teker teker ne yapacağımı anlatırım. Siz de seçersiniz. Şu an 10 kupamızı kastık. Ben videoyu burada kesip bu maçın en önemli yerlerini de açmaya çalışırım. Görüşürüz. Bay bay. Pekala, bu maç 5. olduk. Ve devam edelim. Yeni maça geçelim. Videoyu şurada tekrar keseceğim. Maç yüklensin. Orada keserim. Şu an toplam 14 kupa ya da 15 kupa kastık. Gayet güzel. Devam edelim. Şu an 3. maçın sonlarındayım. Bot maçı ya bunlar. Bot şu an geziyor ama nerede? Ha, buradaymış. Hadi gelin botu öldürelim. Ve evet, birinci olduk. Buradan da 10 artı. Toplam 24 artı aldık. Diğer maça da geçelim. Bu maç çok kolaydı. Bence. Aa, artı 1 ile aynen 25 kupa almış oluyoruz. Güzel. Devam hadi bakalım. Ben bu maçı da yüklenince hemen kapatırım zaten videoyu. Devam edelim.
Arkaya falan şarkı koymamı ister misiniz? Yani bilmiyorum, videolarda neler istersiniz, neler eksik ya da nelere dikkat etmem lazım ya da neler eklemeliyim. Onları bana söylerseniz çok mutlu olurum. Şimdi videoyu durduruyorum burada. Maçın sonlarına doğru gelip ya da yenildiğim vakitte gelip tekrar açarım. Şu an bir önceki maçta aynı kaderi yaşıyoruz. Botu arıyoruz. Benden oynamamı istediğiniz oyunlar falan varsa onları da paylaşabilirim. Güncel olarak oynadığım oyun çok fazla az. Brawl Stars var, Clash Royale var, Subway Surf var. Bir de Crunch ay şey var. Clash of Clans da var da onu çok az giriyorum. Adını unuttum. Neydi ya? Şey. Zombie Tsunami oynuyorum işte. Bir de arada sırada girdiğim Dragon City Sam var. Orada da bayağı zevkli olarak oynuyorum. İstediğiniz bir oyun varsa onu da yazabilirsiniz. Hani oynamamı. PlayStation 2'm var. Onunla beraber videoda çekebilirim. Ben zaten videonun sonuna doğru hani bu challenge'ı bitirdiğimiz zaman bir kağıt yapacağım ve kağıdın üstünde siz yazılı olanları seçersiniz. Ya da ben size gösteririm, söylerim. Tamamdır. Hadi ben bu videoyu şu an burada kapatayım. İsterseniz daha iyi olur. Peki görüşürüz. İyi seyirler. Bay bay. Peki süper yeteneklerim çalıştı ve bu maçta 7. olmayı becerdim. <laughs> Peki toplam 39 kupa kasmayı becerdik. Bir sonraki maça tekrar girelim. Ve kupalarımızı kasalım. Yani bilmiyorum. Pekala. Şu an adamlar yüklensin. Adamları bir görün. Belki videonun önemli bir yeri olur. Orada tekrar açarım. Görüşmek üzere. Bay bay. Maç 8. oldum. Ve toplam 47 kupa kasmayı becerdik. Ve görevleri de yapıyoruz. Maç sonu onları da açarız. Devam edelim. Görüşmek üzere. Yani oyun yüklensin tabi. Ya açmaya çalıştım. İki kala yani Max vardı. Max birinci oldu muhtemelen. O da bot ama Max çok iyi oynadı. Hani bir bota göre bence en iyi oynayan hani bot olabilir. <laughs> Öyle diyebilirim. Ben bu maçın önemli bir kısmı olursa orayı da açarım zaten. Burada kesin videoyu görüşürüz. Peki şu yanda bir Gale arkadaş vardı ve Gale arkadaşı kessin gibi oyun biter. Ve evet, birinci olarak bitirdim. Buradan da 10 artı aldım. Toplam bakalım kaç kupa almışım. Unuttum da oynarken. 9, 58 kupa almışım. Yani alır yarısını yaptık. Çok iyi bir şekilde gidiyoruz. Videoyu tekrar <laughs> durduruyorum. Oyuncular yüklensin. Telefonum yani diğer telefonlara göre nasıl işliyor bir bilgim yok ama bence gayet hızlı işliyor. Normalde Brawl Stars bu kadar yavaş mı ya da hızlı mı bir bilgim yok. Pekala ben maça geçiyorum. İyi seyirler. Ya şansıma ya. Bunlar nasıl botlar anlamıyorum ki. Çok aşırı güçlüler. Yani gerçekten diğer botlara göre çok iyi oynuyorlar. Şu an 67 kupa kastık. Devam.
Burada videoyu kesiyorum. Bu tane ikinci oldum. Evet, ikinci oldum. Buradan da 11 kupa aldım. Toplam 78 kupa aldım. Devam bakalım. Bu maçlarda anlamıyorum. Son kalanlar hep Gale oluyor. Hani 4 kere Gale kaldı. Toplam 8 maç falan yaptım. Tam saymadım ama. Ya 3 ya da 4 kere Gale sona kaldı. Hani yine bak, yine Gale. Ha, bu maçların hepsinde Gale olmak zorunda sanırım. Neyse, videoyu ben burada durduruyorum. Görüşürüz. Şu an için burada da birinci olduk ve evet, toplam 79 78'di. 92 kupa kazandık. Devam hadi bakalım, az kaldı. Son maç olabilir belki. Umarım son maç olur ve siz de keyifli bir şekilde izlemiş olursunuz. Bu çok hoşuma gider eğer keyifli bir şekilde izlediyseniz. Ben burada durduruyorum ve video maçın sonunda tekrar açayım videoyu. Görüşmek üzere. Bay bay. Pekala, bu maçta da 3. olarak toplam 104 kupa kasarak bu challenge'ı bitirmiş oluyorum ve çıkışa basıyorum bakalım. Ender, Ender, Ender destansı güzel. Ender, Süper Ender bu kadar. Bence bu da güzel. Ender, Ender, Ender. Bu da iyi, güzel. 104 kupa, şu gidişat çok güzel. Evet, altın. 2792 XP puanı. Bakalım 10 elmas. Bir adet star hediyesi. Ender, Ender, Ender. Güzel. Olsun. 10 elmasımızı da alalım. Güzel. 1000 altın. Güzel. Ve evet. Buradan da şuradan 1000 altın daha. 2000 altın almış olduk. Şu an için böyle. Pekala. Birkaç saat kalmış. Böyle Colt 32 kupa. <laughs> Şaka gibi. Bir tek bunu alacağım. Olsun, bu da güzel. Şu an için böyle. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi zaten diğer videoyu da birleştirmek için, o videoyu yüklemek için buraya ayarlayacağım. Bu video için burada bitti. Görüşmek üzere. Bay bay. Diğer videoyu, hem bu videoyu birleştireceğim zaten de. Görüşürüz. Bay bay. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şu an video fikirlerimi yazdım. İlk kez kameranın karşısındayım. Video fikirlerim. İlk önce Anamur günlükleri. Bunu kesinlikle yapmayı düşünüyorum. Sonra birlikte boyama. Boyama kitaplarım var. Onları beraber sizinle beraber boyarken video çekip paylaşabilirim. Kendi bir günlüğümü çekebilirim. Zaten Anamur günlüklerinde bütün bir hafta boyunculuğunda yaptığım her şeyden küçük küçük video çekeceğim. Zaten 4 günüm kaldı ama olsun. İstiyorsanız Anamur günlüklerini yaparım. Kesin yapmayı düşünüyorum zaten. Zevkli de olur. Vlog da yapabilirim. Kitap okuma saatleri yapabiliriz. Birlikte benim birkaç tane Türk klasiğim var. Onları okumayı çok seviyorum. Özellikle de Sait Faik'in kitapları güzel oluyor. Sait Faik Abasıyanık yazarımızın. Yani gerçekten güzel oluyor. Onun haricinde Ayaş Değil Kiracılar çok güzel kitaptı. Birkaç tane daha okumadığım kitaplar var. Eylül vardı. Babarani vardı filan. Oradan bir kitap belirleriz. Sizinle beraber okuruz. Siz de benimle beraber okursunuz. Buna ergodinamik çalışma bir şey deniyor. Tam bilmiyorum. Birlikte puzzle yapma. Benim bir sürü puzzle'ım var. Anamur'a geldiğimden beri toplam birkaç tane puzzle yaptım. Anamur'da günlüklerinde, Anamur günlükleri videosunda zaten hepsini söyleyeceğim. Kaç tane puzzle yaptığımı şu anlık Bilmeyin daha iyi. Yani o zamana kalsın, daha zevkli olur. Marketten birkaç tane yiyecek alıp onu birlikte yemek. Yani ben video karşısında aldığım şeyleri de videoya çekeceğim. Alırken çekebilir miyim, çekmez miyim bilmiyorum. Bazen A101, BİM, Şok, Migros, Carrefour'sa artık Anamur'da hiç yok. Bir de Taşkale var. Orada kişiler bazen olay çıkartabiliyor. Haklılar da. Belki çekim yasaktı falan. Ha, çekim yasak değilse çekerken de videosunu çekerim. Ve 7. Sizin fikirleriniz. Toplam 7 tane video fikrim var. Hatta 6 affedersiniz. Sizinle beraber 7. İstediğiniz bir video fikrini bana söyleyebilirsiniz. İsterseniz PlayStation 2 de olabilir. Yani PlayStation 2'den herhangi bir oyun da söyleyebilirsiniz. Görüşürüz. Bir türlü ayarlayamadım. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Video önerilerinizi ve video fikirlerinizi ve dikkat etmem gereken şeyleri de yorumlara yazmayın. Sakın ama sakın ihmal etmeyin. Hepinizi seviyorum. Nice videolara, nice günlere görüşmek üzere. Bay bay.